Hizmet movement
Hizmet Hareketi bize şiddet içerikli yöntemler, şiddet dolu sözler kullanmadan birlikte konuşmanın, görüşlerimizi paylaşmanın ve meseleler üzerine tartışmanın yollarını öğretiyor.
teach us how to talk together, how to share our view, to talk about issues without using violent ways, without using violent words.
Ve bence bu çok güzel bir şey.
And I think that's a very good thing. Of Hizmet when they come in Mali, it's not to get money. They are not coming there to get money. Movement. It's very hard by the left to do that because, you know, I'm Chouidaou Traore.
Adım Chouidaou Traore.
I'm coming from Mali.
Mali'den geliyorum.
I'm journalist and editor.
Gazeteci ve editörüm.
I'm managing the director of daily newspaper, New Horizon.
New Horizon isimli günlük gazetenin de müdürüyüm. Daha öncesinde 7 yıl kaldığım Suudi Arabistan'da da Mali konsolosu olarak görev yapmıştım.
And I'm a former general consul of Mali in Saudi Arabia, where I stay for 7 years. The Hizmet movement is not well known in Africa yet, but it's coming, in Mali particularly.
Hizmet Hareketi henüz Afrika'da çok yaygın bir şekilde tanınmıyor. Ama yavaş yavaş geliyor. Özellikle de Mali'ye.
Around 10 years now, they start, you know, to make actions in Mali.
10 yıldır Mali'de bir takım çalışmalar yol almaya başladı.
They do have a private school. They are sending young Malians to come to study here.
Özel okulları var. Genç Malilileri Türkiye'de okumaya gönderiyorlar.
So we are seeing them as
Ülkemizdeki insanların durumlarını iyileştirebilecek bir hareket olarak görüyoruz.
a move, that kind of movement that can improve the conditions of the people in our country.
Kendi ülkem Mali'den biliyorum.
I know my country, from Mali.
Yaklaşık %90'lık bir Müslüman nüfusa sahibiz.
We are Muslims around 90%. And this is the first time we meet a movement that's
Ve ilk defa güzel bir şekilde organize olmuş ve bizim sorunlarımıza çözüm yolu göstererek bizim ilerlememize yardım eden bir hareketle karşılaşıyoruz.
well organized, and we try to know what we need as a solution for our problem, and we try to help us to go forward.
Bunun çok daha güzel bir şey olduğunu düşünüyorum.
And I think this is a better thing. The most important contribution in my view,
Kanaatimce, hareketin en büyük katkısı, barışçıl yollarla fikir alışverişinde bulunmak üzere insanları bir araya getiriyor olmasıdır. Bunun harika bir şey olduğunu düşünüyorum. Kendi ülkemde, Mali'de, aşırı uç görüşlü kimselerle nüfusun geri kalanı arasında bazı krizlerin yaşandığını biliyoruz. Nasıl söylesem, cihat peşinde olan aşırı uçtaki kimselerle insanların geri kalanı arasında bir takım çatışmalar yaşanıyor.
Extremists and with the rest of the population. So Hizmet movement
Hizmet Hareketi ise bize şiddet içerikli yöntemler, şiddet dolu sözler kullanmadan birlikte konuşmanın, görüşlerimizi paylaşmanın ve meseleler üzerine tartışmanın yollarını öğretiyor.
teach us how to talk together, how to share our view, to talk about issues without using violent ways, without using violent words.
Ve bence bu çok güzel bir şey.
I think that's a very good thing. And this meeting is the
Bu konferans, silah kullanmadan,
point, it's the very high point for us to see how we can think about our problems without using
bir takım şiddet içerikli görüşler ve yöntemler kullanmadan, var olan sorunlarımıza çözüm bulmak adına sorunlarımız üzerine nasıl düşünmemiz gerektiğini anlatan bir zirvedir.
guns and without using some violent view, <clears throat> some violent ways to solve the problem that we have.
İçtihada, kıyasa başvurarak, uzmanlık alanlarımızı kullanarak bu sorunları çözebiliriz.
We can use ijtihad, we can use
Eğer bunu geliştirebilirsek, bunun hepimiz adına güzel bir yaklaşım olacağını düşünüyorum ve bunu geliştirmemiz gerektiğini düşünüyorum.
qiyas to solve our problem. I think this is a good approach for us to develop, and I think we have to develop this. And I think the Hizmet movement can help us to develop this more in our country.
Ülkemizde bunu geliştirebilmek adına Hizmet Hareketi'nin de bize yardımcı olabileceğini düşünüyorum.
I think that the educational activities
Eğitimsel faaliyetlerin çok temel bir ihtiyaç olduğunu düşünüyorum.
are the basic, are fundamental.
Eğitime ihtiyacımız var.
We need education. Okay. Without education, we cannot do nothing.
Eğitim olmadan hiçbir şey yapamayız. Örneğin, ülkem için söyleyeyim, ülkemdeki insanların eğitimsiz olduğunu biliyorum.
For my country, I talk about my country, I know well my country. People are not educated. Even in Islam religion, people are not well educated.
Hatta İslam dininde dahi insanlar iyi bir eğitime sahip değiller.
They know how to pray, they know how to fast, but they don't know
Namaz kılmayı, oruç tutmayı biliyorlar ama arkasındaki düşünceden, iyi bir Müslüman olmanın gerektirdiklerinden haberdar değiller.
all the thinking and what all we need to be a good Muslim. So this is education.
İşte eğitim budur.
And I think that when the Hizmet movement starts educational activities in my country, it's a very successful operation in my country.
Sanırım Hizmet Hareketi, ülkemdeki eğitimsel faaliyetlere başladığı zaman oldukça başarılı oldu. İnsanlar okuldan memnundular.
People like to go to the school, they are promoting there.
Onu desteklediler. Bu çok ama çok güzel bir gelişme.
So this is a very, very Good thing. And they are bringing people, poor people who don't have too much money.
Fazla imkanlara sahip olmayan fakir insanları da alıyorlardı.
So they are bringing them to have a good education.
Onlara güzel bir eğitim sağlıyorlardı.
And they are bringing them to Turkey to have
Ve bir de onları Türkiye'ye getiriyor, burada bir tecrübe ve eğitim almalarını sağlıyorlardı.
background, very good background here and very good education. I think this is the best way to construct a society, to construct a country.
Bir toplumu, bir ülkeyi inşa etmenin en güzel yolu bence budur.
And I think that if our young who came here, to start to study by the way through the Hizmet movement, they will be the leaders of tomorrow in Mali.
Ve Hizmet Hareketi vasıtasıyla Türkiye'ye gelen gençlerimiz Mali'de geleceğin liderleri olacaklar. Ve onlar daha fazla düşünce ve fikirlerle gelecekler.
And they will think, they will bring more thinking, more development idea, they will bring more for my country.
Ülkeme daha fazlasını getirecekler.
I think this is the
Kanaatimce bir işe başlamanın en güzel yolu budur.
best way to start the education. Education is the first step.
Eğitim, atılacak ilk adımdır. En başta o gelir.
The very, very first step.
Ve mesele yalnızca o çocuklar değil.
It's not just about the kids. It's not just about the students.
Yalnızca okuldaki öğrenciler değil.
For the teachers, they form them very well.
Öğretmenleri düşününce onları da çok güzel yetiştiriyorlar.
And they are very well paid, <laughs> if I can use this word.
Emeklerinin karşılığını da alıyorlar.
And they are happy to be here, to be with
Burada olmaktan, Hizmet hareketiyle birlikte olmaktan çok mutlular ve herkes oraya gitmek istiyor.
the Hizmet movement. Everybody wants to go there. You know, before the school, the rich people or the executive people send their kids to the French school or the American school.
Bu okullar olmadan önce zengin ya da yönetici kimseler çocuklarını Fransız ya da Amerikan okullarına gönderirlerdi. Ama çocuklarını oraya gönderebilmek için ya zengin ya da yönetici olman gerekiyordu.
But you need to be rich or you need to be from the executive to send your kids there. Now we have Hizmet
Şimdi ise hizmet okullarımız var. Zengin olmak, yönetici takımından olmak zorunda değilsin.
Movement School. So now you don't need to be rich. You don't need to be from the executive.
Yalnızca kayıt ücretini ödeyebildiğin sürece çocuklarını gönderebilirsin.
If you can just pay the tuition, you can send it. And the kids need to be intelligent.
Sadece çocukların akıllı olması, bir şeyler öğrenebilmesi önemli.
They need to learn only. And that will change many things in my country.
Böylelikle ülkemde çok şey değişecektir.
That will change many things because there
Gerçekten çok şey değiştirecek. Çünkü öncesinde bir sınıf ayrımı vardı.
was a class.
Zengin misin, bir yönetici misin?
You are rich, you are from the executive, you can send your kids to very good school, French school or American school.
O zaman çocuklarını çok güzel okullara, Fransız ya da Amerikan okullarına gönderebiliyordun. Ama şimdilerde hizmet okullarıyla birlikte güzel standartlarımız var.
But now we have good standards with Hizmet Movement School, and this is a good thing.
Ve bu güzel bir gelişme.
The poor can send their kids, and some are coming here for the university.
Fakir kimseler de çocuklarını gönderebiliyorlar. Hatta kimisi üniversite için Türkiye'ye geliyor.
This is wonderful.
Bu harika bir şey.
The dialogue is necessary.
Diyalog bir ihtiyaçtır.
Without dialogue, we cannot live together in this world.
Diyalog olmadan bu dünyada bir arada yaşayamayız.
This is the best way to improve the relationship between nations, between people, even in the same country.
Milletler arası, insanlar arası, hatta aynı ülke içinde dahi ilişkileri güzelleştirmenin en iyi yolu diyalogtur.
You know, you see people around the world, especially in Africa, we do have tribes, they are fighting each again over.
Dünya üzerinde insanlara bakınca, özellikle Afrika'da, kabilelerin birbiriyle çatışma içinde olduğunu görüyoruz.
So the dialogue bring them to, as I told you one moment ago, to discuss about the issues between them without using guns and arms and Like this.
Biraz önce de ifade ettiğim gibi, diyalog sayesinde insanlar aralarındaki meseleleri, silahlar ve benzeri teçhizat olmadan oturup tartışma imkanı buluyorlar.
I think dialogue is really necessary.
Diyalog kesinlikle bir ihtiyaçtır.
About humanitarian
İnsani yardım çalışmaları kapsamında
scope,
felaketlerden söz açmayacağım.
I will not go to the disasters.
Bu benim için biraz uzak bir konu.
This is too far from me.
Ama kendi ülkemden örnek verebilirim.
But I took the example on my country still that thing. When the people of Hizmet movement came in Mali, it's not to get money.
Hizmet Hareketi gönüllüleri Mali'ye geldiklerinde amaçları kazanç elde etmek değildi.
They are not coming there to get money. <laughs> We have poor country.
Para ve servet peşinde değildiler.
They are not coming in Mali to get, well or something else.
Bizim fakir bir ülkemiz var. Mali'ye balinalar ya da başka şeyler peşinde olarak gelmediler.
No, they came for humanitarian needs.
Onlar insani yardım ihtiyaçları için geldiler.
They came that. Even the school they built there, it's on the scope of the humanitarian.
Sadece bunun için kurulan okullar dahi bu insani yardım kapsamı içindedir.
Okay, so and humanitarian acts.
Ülkeme bunun için geldiler.
That's why they come in my countries. They are working in my country.
Ülkem adına emek harcıyorlar.
They are
Çocuklarımızı yetiştiriyorlar.
starting the kids. They are helping us to construct their
Zihinlerini geliştirmelerine yardımcı oluyorlar. Buna ihtiyacımız var.
We need this. In exchange, we don't have nothing else to give to Hizmet.
Karşılığında hizmete verebilecek bir şeyimiz yok.
They come because we are Muslim and we are same.
Onlar Müslüman olduğumuz ve bir olduğumuz, İslamiyet'te kardeş olduğumuz için geldiler.
We are brothers in Islam. And this is humanitarian.
Ve insani yardım işte budur.
This is something that the Prophet asked us to do, and they are doing well in my country.
Peygamberimiz de bizden bunu yapmamızı istemişti. Ve onlar ülkemde çok iyi işler yapıyorlar.
And I know there are on other countries working with other brothers, Muslim, Buddha, Syria,
Başka ülkelerde de, başka Müslüman kardeşlerimizle, Suriye'de ve başka ülkelerde de bulunduklarını biliyorum.
may God
Allah yardımcıları olsun.
help them. May God them.
Allah bu çalışmalarından ötürü onlara rahmet etsin.
The young Turkish people
Hizmet Hareketi adına Mali'de yaşayan Türk gençleri için şartlar çok zor.
who are working in Mali for the Hizmet movement, it's very hard for them, but they love to do that.
Ama buna rağmen çok seviyorlar. Zor, çünkü Türkiye'den ayrılıp Mali'ye geldiklerinde her zaman elektriği bulamıyorlar.
Because when they leave Turkey to go to Mali, they don't have electrical all the time.
İçilebilir temiz suyu ve bazı ihtiyaçlarını her zaman bulamıyorlar.
They don't have good water all the time. They don't have a very good place to stay. And it's very hard for them.
Toz içinde, yokluk içinde yaşıyorlar.
They are living on the dust. They are living on the poverty.
Ama hiçbir zaman şikayet ettiklerini görmedim.
But I find them all the time smiling with the people.
Her daim herkese karşı mütebessim görüyorum ve bu benim kalbime işliyor.
And that go directly from my heart.
Bilirsiniz, bir kişi iyilikle muamelede bulunduğu zaman kalpten kalbe bir yol çiziliyor.
When someone acts kindly, it's go from your heart to another heart. And I really love that.
Bunu çok seviyorum.
I really, really love that.
Bunu gerçekten çok seviyorum.
The young people, when I came here, this is my first time to come.
Türkiye'ye geldiğim zaman, ki ilk defa geldim, daha önce hiç bulunmamıştım.
I never come before. I saw the gap between my country and the Turkey.
Kendi ülkemle Türkiye arasındaki farkı gördüm.
And I look differently these young people.
Ve artık bu genç insanlara olan bakışım değişti.
There are good people. There are good people.
Onlar çok iyi insanlar.
These young Turkish people who came in my country to work, there are good.
Ülkemde çalışmak için gelen bu genç Türkler iyi insanlar.
And I think this is the effect of all the teaching of Fethullah.
Ve bunda Sayın Fethullah Gülen'in öğretilerinin etkisi olduğunu düşünüyorum. Onları iyi insanlar olmaya, insanlar karşısında edepli olmaya teşvik ediyor.
So that brings them to be good people, to have good manner with poor people.
Bu çok güzel bir yol.
This is good.
Yaptığı işlere bakınca Fethullah Gülen, İslam'ın tüm insanlığın ortak ihtiyaçlarına hitap ettiği düşüncesini özümsemişe benziyor.
Fethullah Gulen and from his workers seem to internalize this concept that Islam addresses the common needs of all humanity. And so the focus and concentration on education, on mathematics, and on science, and on scientific innovation.
Eğitim vurgusu, matematik, fen bilimleri ve de bilimsel yeniliklere verilen önemin doğru dengeyi sağladığını düşünüyorum.
Hizmet Hareketi sadece eğitimle, özel okullar açmakla kalmıyor, uzak yerlerden gelen, ailesinin okutamadığı öğrencilere burslar veriliyor.
Na našim prostorima u Bosni i Hercegovini, na Balkanu, ono što radi, dakle, nije samo obrazovanje u smislu školovanja djece i naplaćivanja tamo školarina, nego, dakle, djeci koja su iz udaljenih prostora Bosne i Hercegovine, čiji roditelji ne mogu da finansiraju tu djecu, oni obezbeđuju stipendije.
Böylece Bosna Hersek'teki ve Balkanlardaki fakir öğrencilere de iyi bir okula gitme şansı verilmiş oluyor. İnsanlara yardım eli uzatılıyor.
Dakle, pomaže se ljudima.